Hepinize merhaba arkadaşlar. Bıldır Bıldır İsmet kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Call of Duty 2020 oynuyoruz arkadaşlar. Tabii ki de böyle bir oyun yok. Call of Duty Dünya Savaşı oynayacağız ama 2020 grafikleriyle oynayacağız arkadaşlar. Hemen zorlu diyerek oyunumuza başlayalım. Oyunu Türkçe olarak oynayacağım. Yani altyazılar vesaire Türkçe olacak. Bu alanları geçeceğim tabii ki de. Geliştirilmiş grafiklerle oynayacağım oyunu arkadaşlar. Yani daha önce böyle bir Call of Duty oyunu sanmıyorum gördüğünüzü.
Little more than some trees in a small.
Evet, oyunumuza başlıyoruz. Ağustos 17 1942. Evet arkadaşlar, şu grafiklerin gerçekçiliğine bakar mısınız?
You are strong?
Grafikler gerçekten efsane değil mi?
貴様は強くない。強情なやつめ。
Don't tell him a fucking thing.
米兵どもはみんなこうなのか。
Adam yüzüne sigara basacak.
二人とも殺せ。
Go to hell.
O da öyle. Ve burada bizim adamlarımız yetişiyor.
貴様は強くない。
Aynen.
Miller.
Miller.
Okay.
Miller biziz galiba.
Thank God. We're gonna make him pay for
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Dedemin askerlik anıları.
Grab a rifle.
Elime silah verdim. Hı, tabii bundan değiştireceğim. Saldırı ekibine işaret yolla. Kontrolleri bayağı bir unuttum galiba. Oo. Gidiyoruz. Hadi. Şıp koşuyor. Aynen.
Take the left!
Şuraya gireceğim. Oo, aha geldiler.
Japanese infantry! Stay with me!
Şurada da var. Oh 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 oh. Silah değiş, şarjör değiş, şarjör değiş. Silah değişme, şarjör değiş. Aha, bir bombası geldi. Bu düşman mı bunlar? Şurada düşman, aynen. Öldürelim, gidelim. Hadi kaptan. Şey, komutan ne? Kaptan ne? Komutan. Ha, burada. Abi efsane ya. Şurada da var bir tane. Onu da öldürdük. Çok güzel. Gidecek miyiz? Bana göre gideceğim yeri gösteriyor zaten ama şuraya gitmek istiyorum. Çök çök çök. O ne lan? Dur, biri vardı. Nerede o? Bağıran.
Ben ilerleyeyim mi ufaktan? Aha. Of. Çok kötü vurdu lan. Kalk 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 koş. Şu silah var ya, bir dakika şu ver bakayım. Tamam, Mauser var bana. Çok güzel. Kar 98 galiba. Şunlar düşman değil mi? Aynen. Onlar zaten orada ölüyor. O da öldü. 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 Ha, karşıdan geliyorlar. Ya elimdeki Mauser çok iyi değil mi? Hafif vuramadım. Havada vursaydım böyle şeklimiz falan olurdu. Uf, çok iyi be. Çok güzel, çok güzel. Devam, devam, devam. Yalnız benim yeni bir silah geçmem lazım. Heh, tamam. Bu silahı ver bana. Ha, adam yanıyor lan. Ha, bizim adamı da yaktı. Bir dakika, bir dakika. Nereden atıyor? Görmedim adamı. Ha buradaymış. Ya çok bilmiyorum, karışık geldi. Ay, görmüyorum adamları falan. Ya da benim gözüm kör. İlerliyoruz. Haritaya da bakıyorum ama buradan gideceğim galiba. Yerdeki silah ne? Yok, onu istemiyorum. Şarjörü de öldürelim. Tamam, çok iyi, devam. Adam var mı? Aha. Şurada. Şurada. Heh. Makinalıya ateş etmeye devam edin. Şu an oyuna o kadar konsantre oldum ki konuşmak istemiyorum. Bilmiyorum, konuşunca sanki böyle konsantrem dağılıyormuş gibi. Mermi bitti. Burada Mauser işe yarabilirdi işte. Çok güzel. Şuradaki öldü değil mi? Tamam. Ben de buradan çıkayım artık. Dur. Nerede? Nerede? Aha. Oradaki ölmemiş demek. Tamam. Şu aşağı inmek istiyorum. Oradaki de öldü. Of, çok güzel vurdu be. Teslim olun hemen diyor. ABD denizcisi. Bizimki mi onlar?
El bombası atacaktı, izin vermedik. Headshot. Keşke öyle kafadan vurunca headshot falan da dese.
Keep it up. Support squad will hit the beach just up ahead.
Destek ekibi yukarıdaki sahile çıkacak, hadi gidelim. Benim burada bir işim var mı?
Creeps me out.
Burası beni ürkütüyor.
Tojo's at home in this shit.
Japonlar bu berbat yere alışkın.
Eyes peeled.
Ya biz Japonlara saldırıyoruz, tamam. Gözünüzü dört açın demiş. Daha oyunun konusunu bilmiyoruz falan gibisinden şey yapmayın. <laughs> Çok uzun süre oldu oynamayalı. Şşş.
What the hell is this?
Check it out.
Bir göz at diyor.
Looks like a temple or some shit.
Tapınak. Aha. Tuzak kurmuşlar lan.
Hold your ground!
Oğlum. Ana basamadım lan. Ana B'ye basmam gerekiyormuş. Basamadım. Ha, öldük lan. Süngülü asker seni bıçaklamadan önce B'ye bas.
Support squad will hit the beach just up ahead. Let's move!
Ha, tamam. Ulan tuzağa düştük.
This place creeps me out.
Tojo's at home in this shit.
Japonlar bu berbat yere alışkın.
Eyes peeled.
Şuradan gidelim. Bak şimdi adam oraya gidecek. Onlar saldıracaklar.
What the hell is this?
Check it out.
Şarjörümü değiştireyim.
Looks like a temple or some shit.
Hazır. Aha.
Hold your ground! Hold your ground!
Ben oraya gitmezsem beni şuradaki aldı değil mi? Ha, sen oraya. Ha ben de V'ye basıp onu şey yapabiliyorum, tamam. Öldü mü o? Öldün değil mi lan? Ha. Üstüme atlamasın mı?
Support squad should be there any minute now.
Shotgun. Bu neymiş? Hafif makine.
Pick up the pace, people.
Hızlan diyor. Okey. Hızlanalım canım.
Shit, they've been spotted.
Şşş.
They're pinned down on the beach!
Aha.
Japanese infantry in the river moving in from the west.
Aha.
Roland, MG on the right. The other one's mine.
Vur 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 vur. Aa ne oldu lan, mermi mi bitti? Lan ben bundan ne yapacağım?
Spotlight.
İşte arkadaşlar benim dedem böyle savaşın ortasında mermisi bitmiş. Böyle savaşın ortasında 14'lüye benzer bir silahla satışmaya başlamış. Tabii düşmanlar böyle akın akın geliyorlar. Ya bir dakika ya, kimse ölmedim ben. Şunların bir silahlarını alayım. Aha şuraya atla atla. Ha. Heh. Aa tamam. Aha lan ev bombası atmışlar lan. Tövbe. Of. Gene öldük ya. O zaman ben silahımı değişeyim ya. Bir dakika bekleyeyim ya. Bir geride benim silah almam lazım. Heh. Ver bakayım. Tamam. Ama benim silahım mermisi aşağıda gözüküyormuş. Bunun da şeyi yok ki mermisi. Ben nasıl el bombası atacağım? Ha bundan atabiliyorum, tamam.
Shit, they've been
Ha, elimde patladı. He. Tamam. Pardon. <laughs> Ya bir dakika, bunun zaten öbürünün de pardon bir mermisi yok. Bunu kullanalım, boş ver.
Shit, they've been spotted.
They're pinned down on the beach!
Japanese infantry in the river moving in from the west.
Roma, MG on the right.
Al bombayı.
The other one's mine.
Heh.
Go!
Gönder gönder gönder. Oraya gitmesine izin verme. Işıldağı vur diyor. Aa, vuramıyor ki. Işıldağı vur dedi az önce bana. Neyse ben şu adamlara sıkmaya devam edeyim. Şunlar düşman değil mi ya? Ha, bunlar bizden. Benim silah almam lazım. Bu ne yapıyor lan? Ya oğlum. Bana silah ver. Şunları patlat. Buradan bir dakika, kaç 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 kaç, bırak. Hay ananı. Lan amma zor yermiş ya. Hadi bir daha.
Shit, they've been spotted.
Neredesiniz lan?
Pinned down on the beach!
Japanese infantry in the river moving in from the west.
Roma, MG on the left. The other one's mine.
Ya silahım olsa elimde.
Go!
Take out that spotlight.
Işıldağı vur diyor adam bana. Bak şunu vurayım bir. Heh. Işıldağı vuracağım da. Işıldaktaki adamı mı vurmam lazım acaba? Vurdum. Heh tamam. Işıldağı patlatmam lazımmış. Adamı da öldürdüm. Bu ne lan? Bizim adam. Bana silah verin ya. Ulan sürünüyorum burada bildiğin. Şurada biri yaşıyor. Öldü. Heh, şuradan bir yerden silah alayım, dur. Durun lan, silahım yok. Verdim mi? Heh tamam. Mermi vermiş. Mermi verdiysen tamam, bundan devam ederim. Artık şu suyun dokusu falan 10 numara olmuş yani.
Listen up. I want to get through the rest of this quick and clean.
Temiz bir şekilde halledilmesini istiyorum.
You hear me? Quick and clean.
Çabuk ve temiz. Tamam komutan, sen bize ne yapmamızı söyle.
Stay sharp.
Ne yapmamız gerektiğini söyle.
What the hell?
Who took these guys out?
Radio command. Find out if another unit came in ahead of us.
Aa ne oldu lan?
Move!
Aa dur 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 dur, kaç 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 kaç. Aa tuzakmış lan bunlar. Şey olmamış. Kimse gelmemiş buraya.
Vur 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 vur. Lan saklan saklan, öleceğim, saklan. Şurada biri var. Gördüm onu. Patates oldu. Kalk. Heh. Komutan bana da bırak. Bu ne ya? Ne diyor? Az önce bir şey dedi orada. Ha, el bombasını alıp geri atabiliyoruz. Tamam. Ya sen ne yapıyorsun orada? Ha, gene mermim bitti. Oğlum mermi dayanmıyor benim adamıma ya. Silah ver. Aha, yeni bir şey aldım. Dur. Nerede? Düşman nerede? Oğlum çok parlıyor lan. Tam çok güzel de çok parlıyor. Yat yat yat. Hay senin anan. Şurada biri var ya. Dur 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 dur. Gördüm ben onu, bırak. As. Kaç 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 kaç. Tamam, el bombalarını geri püskürtebiliyoruz. Onu öğrendik. Burada da var. Lan bunun da mı mermisi bitti? Kim o ya? Başka var mı? Geliyorlar ha, geliyorlar. Gelin lan gelin. At at ha. Al içinde patlasın. Ha, çekil lan. Şurada var. O da tamam. Başka başka başka. Ha, makinalı var. O da tamam. Başka başka başka. Hani lan bu kadar mısın? Aha. Çıkar bir daha bir daha.
Compound's just ahead.
Üstleri ileride devam edin. Tamam kardeş. Komutanım. Bunlar bizim komutanım.
Start the truck! Miller, use your knife and put a hole in that barrier.
Aha. Dur, el bombası. Salla. Dur, silah ver, silah ver. Şunun silahını ver işte. Lan silahım yok, silah ver. Hayda. Oğlum mermisi az mı? Bu ne? Arabayı mı ittireceğiz? Hadi. Çak atma, çak çakma. Heh. Koş koş koş. Koş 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 koş, patladı koş. Ha, Japon askerleri geliyor. Ya ölme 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 ölme. Dayan. Ben kurtaracağım seni. Dur. Dur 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 dur. Şu şey geçsin.
Planet bir şey diyordu. Ne diyor lan? Oğlum bunları niye Türkçe yapmamışlar ya? Aha kaç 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 kaç. Lan bomba lan bomba lan. Ya bir daha mı bunu yapacağız? Tamam hadi. Çak onu. Ha ha. Gönder. Çak çakma.
Go, go, go!
Koş koş koş.
Squad's landing over there on the right! That's our extraction point! Robot, blow that ammo bunker!
Of. Araç patlaması sonucu diyor ya.
Robot, start the truck! Miller, use your knife and put a hole in that
Lan tam bir kolsuzum ya. Tamam çekil. Bu bölümü geçmek istiyorum. Ben vurayım buradan.
Go, go, go! Squad's landing over there on the right!
Ya mermim bitti oğlum.
Extraction point! Blow that ammo bunker!
Sen kimsin? Nereden geleceğim seninle? Ha, geldim.
I need you to cover me while I plant the charges.
Lan hadi bomba atıyorlar ya hadi.
Miller, get to work planting those charges.
Şuraya gel de bir çakayım ağzına. Gel gel gel.
Only got a few minutes before detonation. Charges set. We're leaving now.
Tamam hadi gidelim. Dur ben mermi alayım. Wow, dur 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 dur. Tamam ben bunu yerleştirmem lazım. Yerleştir yerleştir. Kaç tane var bundan?
We need to get to the extraction point ASAP.
Nerede çıkış noktası? Geliyorum lan bir komutanım. Vuruyorlar lan. Hay ana. Görev. Aa ne oldu lan? Ha dur lan benlik bir şey yokmuş. Ben öldüm sandım. Tamam ben korurum sizi bundan.
Come on, come on! Everyone, keep down!
You're gonna be okay. Just hang in there.
Tamam komutanım ben dayanırım, onda sıkıntı yok. Aa, nereye gidiyorsun lan?
Where's the fireworks?
Tell me those charges weren't duds.
They better not be.
Aha çok iyi. Patlattık. Ne oldu lan kafalı askerler? Selamünaleyküm.
Years after the raid on Macon,
Makin baskınından yıllar sonra Pelo Adası'na topyekun saldırı için gidiyoruz.
POWs to rescue this time.
Bu sefer kurtulacak esir askerler yok. Görevimiz havaalanına alıp düşmanın ikmal hattını felce uğratmak. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu video 10 like gelirse serinin devamı gelir. İyi seyirler.